Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber akşam rutini yapacağız. Başlayalım. Ama ilk önce ben odamdan başlamak istiyorum. Çünkü odamın durumu bu. Yani. O yüzden ilk odamdan başlamak istedim. Bu kadar basit. Şimdi iki tane yastığımı çok nazik bir biçimde temizliyorum. Bitti. Arkadaşlar bittiğine göre ben de şimdi birazcık yatakta uzanacağım. Sonra belki Minecraft oynarız. Belki bilmiyorum, başka şeyler yaparız. Şimdilik birazcık telefon oynadıktan sonra geri açacağım kamerayı. Sizleri çok çok öpüyorum. Birazdan geliyorum. Ben telefondan bir anda tablete geçtim. Ay. O yüzden böyle unuttum sizi, kusura bakmayın. Zaten videoyu da kapatacağım. Çünkü artık yeter yeter yeter, istemiyorum. Yeter. Sıkıldım. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.